Kolay gelsin abicim.
Sağ olasın, hoş geldin. Sen bir kase topladın, şimdi de ben toplayayım diyorum.
Hoş buldum.
Maşallah bu sene çok var üstlerinde.
İyi yaptın.
Şöyle baksana şunlara. Ve bal gibi yani. Yani bal gibi şeker olanlar nasıl yer bilmiyorum.
Yani? <laughs>
Dur oğlum, yerlere gidelim.
Akşam güneşi de batıyor artık.
Evet. Bugün vallahi bayağı sıcaktı ya.
Evet. Evet, koyar mısın?
Yani biliyorsun dün değil evvelsi gün. Geçen gün yani. Öyle bir rüzgar çıktı ki. Hani biz öğlen molasındaydık. Konteyner üstünde hep çıtır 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 patır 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 dutlar düştü. Ya bir günde nasıl bu kadar oldu maşallah. Baksana şu dallara ya.
Maşallah, barakallah.
Çoğu da dökülüyor yani rüzgarda. Peri bile yiyor.
Evet. <laughs> Evet, bizim e, Paşa'yla Peri ve yavrular da yiyor.
Önüne düşenleri yiyor. Naci doldurdun herhalde bayağı.
Şunun büyüklüğüne bakar mısınız?
Of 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 maşallah. Şunlara bir bakar mısınız ya?
Maşallah.
Bayağı büyük yani.
Ne kadar?
Yani serçe parmağının yarısı.
Evet. Toplamaya devam ediyoruz. Ben de
Baksana şunlara. Benim elim iri ya bir de.
<laughs> ben de e, kendi YouTube kanalım için, Naciye Mutfak'ta için karadutlu bir tarif yapacağım.
He sen de. Of.
Bakalım karadutları toplarken video paylaştım. Benden hangi tarifi istiyorsunuz diye.
Anket mi yaptın?
Evet, anket yaptım.
Naciye Mutfak'tadan.
Evet, Instagram sayfamda paylaştım. Gelen istek üzerine doğru bakalım yapacağım. Karadutlu cheesecake mi yaparım? Karadutlu cupcake mi yaparım? Karadut şurubu özü mü yaparım? Karadut reçeli mi yaparım? Artık onu Naciye Mutfak'ta da göreceksiniz. Beni de takip etmeyi unutmayın.
Aynen. Ve özellikle ben karadut özü suyu istiyorum senden.
Tamam.
Buz gibi sıcak havalarda çok iyi gidiyor.
Evet. Özellikle teyzem çok iyi <laughs> yapıyor.
Aynen. <laughs>
Geçen dün akşam bile verdi. Ee, dün akşam bile verdi abicim çilek kompostası.
Evet.
Bu sıcak yaz aylarında gerçekten içimizi ferahlatan bir e, içecek.
İçecek yani.
Öyle gazlı içeceklere değil, biz daha çok böyle doğal içeceklerden kendimiz yapıyoruz.
Doğal. Ve afiyetle içiyoruz.
İçiyoruz.
Ve dut ağacının zaten büyüklüğünü biliyorsunuz. Yani tarlanın diğer ucundan da gözüküyor.
Evet.
Arkasındaki de erkek. Ya o da dişi olsaydı buradaki verimi gör.
Dut, dut ağacı. Evet, ama aşı yapabiliriz de biz yapmak istemiyoruz. Hani bu yeterli.
Evet.
Ordunun gölgesinden faydalanıyoruz.
Evet.
Bir daha göstereyim.
Sizler e, karadut mu, beyaz dutçu musunuz? Yorumlara belirtin. Bizim bizim diğer evin bahçesinde de beyaz dut var. O da çok lezzetli.
O da iri.
O da böyle büsbüyük, ipiri.
Ve iri.
Maşallah, barakallah yani Allah'ım binlerce kez şükürler olsun. Yarattığı şöyle güzel nimetlere.
Aynen öyle. Paşa coştu yine. Ne avlıyor acaba?
Evet paşa.
Nur Paşa. Yine hatmileri de göstereyim. Bakın daha tomurcuk açacak olanları var. Renk, renk. Bütün renklerden hatmi var. Açık pembe, koyu pembe, mor, beyaz. Erkek dediğimiz ağaç da bu. Diğeri dişi. Görüyorsunuz orada suyu açtım. Karotların dolmasını bekliyorum. Açacağım güneşinde. <laughs> Annem bir yandan ekiyor. Şimdi Naciş'le biz de gideceğiz. Paşa! Oğlum! Peri! Gel kızım. Mama mı yiyorsun sen? He? Mama mı yiyorsun? He Peri? Otur, otur, otur. Aferin kızıma. Aferin. Naciş.
Efendim abicim.
Ya ben senden kara duduklu dondurma da isterim yani.
Evet, ben de yapmayı düşünüyorum ona. Karadutlu dondurmayı ben çok seviyorum zaten. Burada da nar, nar çiçeği açmış.
Nar.
Ayrıca ben hatmilerden dolma da yapacağım.
Of of of.
Herkese dut tadında geçirebileceği güzel bir bayram diliyoruz.
Tadında herkesin bayramını kutluyoruz.
Evet, küçüklerimizin gözlerinden, <laughs> büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz.
Ee, bu ellerinden öpüyoruz. Ee, bu sene şeker yerine avucumuzda dut veriyoruz gelenlere.
<laughs> Evet.
Gelenlerin bilgisine.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bizi Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın. İsimlerini bırakıyorum.
Aynı zamanda Naciye Mutfakta'yı da.
Evet.
Aslında o
Biz ayrıyetten <laughs> bayramda da çalışacağız. Çiftçinin bayramı, seyranı, düğünü yok.
seyranı, düğünü yok. Bayramın birinci günü çalışmayacağız ama ikinci, üçüncü günü full çalışacağız. Ee, hatta belli olmaz, bayramın birinci gününde yarım gün çalışabiliriz yani akşamüstü gelip.
Evet. Buradan da
Ee, biz de iki yıl önce tam bu ay, bu zaman yani Kurban Bayramı'nda bugün çok telaşlıydık. Çünkü bize kurbanlık işi yapıyorduk. Kurbanları satıyorduk. Ee, küçük baş ama sadece. Ee, yani bayramın birinci gününde, Arife gününde full full çalışmıştık. O yüzden e, iki senedir yapmıyoruz.
buradan da kurban kesecek olanlara Allah kabul etsin diliyoruz.
Kabul etsin. Ee, herkese mutlu bayramlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.
Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.
Ellerimiz mutlu. <laughs> Olmaz mı? Onlar olur.